Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kadıköy Bağdat Caddesi'nde ise Fenerbahçeli taraftarları ile Trabzonsporlu taraftarlar arasında kavga yaşandı. Trabzonspor bayrağını caddeye asmak isteyen bordo mavili taraftarlar sarı lacivertli taraftarlar izin vermedi arkadaşlar. Kadıköy Bağdat Caddesi'nde Fenerbahçeli taraftarı ile Trabzonspor taraftarı arasında kavga yaşandı arkadaşlar. Trabzonspor bayrağını caddeye asmak isteyen bordo mavili taraftar sarı lacivert taraftarlar izin vermedi arkadaşlar. Bağdat Caddesi'nde bayrak gelirimi oldu arkadaşlar. Bayrağı takmak isteyen Trabzonspor arasında Fenerbahçe taraftarı kavga etti arkadaşlar. Kadıköy Bağdat Caddesi'nde ortalık karıştı arkadaşlar. Kavga yaşandı. Trabzonspor bayrağını caddeye asmak isteyen kavga çıktı.